Güzellikleri görüyor musunuz? Hepsi yatıyor. Biz de yanlarından geçiyoruz. Kimseye saldırmıyorlar. Bakın. Köpek düşmanları size diyorum. Bak kimseye saldırmıyor bu köpekler. Bunlar da hepsi sokak köpeği. Pislik herifler. Sizin köpekleriniz, eğer mahallenizde köpekler size saldırıyorsa onlara nasıl davrandığınızı bir düşünün. Bak. Ben bir de köpekle geçtim yanlarından. Bak hayvana bak. Bak burada uyuyor. Bak bu sokak köpeği değil mi? Ha? Yorum yapıyorsunuz ya videolarımın altına. Bak hayvana bak. Bak burada uyuyor bak. Kimseye hiçbir zararı yok. Bak kedi de var orada. Ah. Bak 50 tane köpek, bir tanesi kalkıp bize havlamadı. İnsanın kalitesini eğer oradaki köpeklerin, kedilerin mutluluğundan anlayabilirsiniz. O mahallenin insanların kalitesini. Gördünüz mü? Bak hiç sahipli bir köpeğe benziyor mu? Bak. Bak burada da var bak. Bak. Bunlar niye saldırmıyor abi bize? Niye sizin sokağınızdaki köpekler saldırıyor da bizim sokağımızdaki köpekler saldırmıyor ha? O çocuklarınıza birazcık sahip olun. Bu hayvanları kışkırtıyorsunuz. Aç bırakıyorsunuz. Sokağınızda yaşamasını istemediğiniz için. O hayvanlar saldırganlaşıyor.